Aranızda çocukluğunda düşüp bir yerini kırmış olan var mı? Bir el kaldırabilir mi lütfen? Oo, baya baya bir fiziksel acıyla karşı karşıya kalmışız. Eller havada kalsın. Bu arada bakın şöyle etrafınıza yaramaz çocukları da görmüş olduk böylelikle. Bir arkadaşımla konuşuyordum geçen de, dedi ki bana, e, ama dedi ben benim yüzümden olmadığı bir benim ablamla bir şöyle bir itiş kakış esnasında yaşadım bu deneyimi dedi. Geçmiş olsun bu arada. Peki, çok teşekkür ederim. Bir de düşüp bir yerini kanatmış olan var mı? Elini, dizini, belki kafasını, evet baya baya. Bakın şöyle etrafınıza baya bir fiziksel acıyla sınanmışız değil mi çocukluğumuzda? Peki ne yaptınız? Medikal bir destek almak zorunda kaldılar tabii düşüp bir yerini kıranlar. Ee, daha hafif yaralanmaları olduğunda belki bir, böyle bir bez buldunuz, bir peçete buldunuz, sildiniz. Ya da etrafınızı kolaçan ettiniz. Bir yetişkinin size karşı bakışı, tavrı, onun bakışından ya da ay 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 demesinden etkilendiniz ve ağladınız. Ha, ağlanacak bir şey varmış demek ki dediniz. Ya da sildiniz üstünüze ve yolunuza devam ettiniz. Yani küçük yaşlardan itibaren fiziksel bir acı varlığında ne yapmamız gerektiğini biliriz. Peki yine çocukluğunuzda kalın lütfen. Duygusal bir acı yaşadınız. Belki oyun arkadaşınız döndü ve dedi ki seni hiç sevmiyorum, oynama bizimle. Bunu da deneyimlemişler olabilir aramızda. Belki evlatlarınız şu anda böylesi bir şey deneyimliyor da olabilir. Küçük yeğenim Deniz ilkokul birinci sınıfta şu anda ve geçenlerde öğretmeni bir arı çizmesini istemiş bütün sınıftan. Bizimki de bir arı çizmiş. Tombul bir arı çizdiğini anlatıyor bize. Resmi göremedik. Göremememizin bir sebebi de var elbette. Kanatlarını rengarenk çizmiş. O kanatları rengarenk gören arkadaşları böyle arı mı olur, arıların kanatları şeffaftır demişler ve gülmüşler. Eve geldi, o kadar mutsuz ki bir köşeye çekildi, normalde hiç yapmaz, son derece hareketli bir çocuktur. Bir köşeye çekildi, çok üzgünüm, çok mutsuzum diyor. Ne olduğunu sorduğumuzda ısrarla tabii ki e, yanıt alabildik kendisinden. Bu durumu anlattı. Sonra da okuldan çıktığında o fotoğrafı, o resmi yırtmış ve atmış. Yani duygusal bir acı varlığında ne yapmamız gerektiğini çok fazla bilmiyoruz. Belki benzer durum yaşamış olabilirsiniz. Ne yaptınız? Belki küstünüz hayata. Belki yemeden içmeden kesildiniz.
Belki size bu tür bir duygusal acı veren arkadaşınıza şiddetli tepki gösterdiniz. Belki ittiniz onu, belki karşılığında farklı şeyler söylediniz. Küçük yaştan itibaren fiziksel bir acı varlığında ne yapmamız gerektiğini biliyorken, duygusal bir acı varlığında, yani bir ruh kesiği varlığında ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Peki büyüdük, kocaman insanlar olduk bakın. Şu anda geleceği tasarlamakla ilgili konuşuyoruz. Duygusal bir acı varlığı, bir ruh kesiği varlığında ne yapmamız gerektiğini ne kadar biliyoruz? Duygularımızı ne kadar ifade edebiliyoruz? Özellikle duygularını gösterme konusunda, özellikle erkeklerimiz değil mi? Kadınlar biraz daha rahat ifade edebiliyorlar kendilerini. Erkeklerse hep şöyle büyütüldüler. Sen erkeksin, duygularını gösterme. Duyguları göstermek zayıflıktır mesajlarıyla büyütüldüler. O yüzden çok fazla duygumuzu ifade etmiyoruz. Edemiyoruz belki de. Hatta bazen duygusal bir acı varlığında bir olumsuz bir deneyim yaşadığınızda hayatta arkadaşlarınızla, çevrenizdeki insanlarla paylaşıyorsunuz ve şu cümleleri duyuyorsunuz. Bakalım bunu duyanlar var mı? Boş ver ya, takma kafana. Duyanlar var mı bunu? <laughs> Evet, değil mi? Kolu kırılmışa boş ver, takma kafana diyemiyorsak, kalbi kırılmış, bir ruh kesiği oluşmuş, buna da boş ver takma kafana dememeliyiz. Bir de vah vah tüh tühçüler örgütü var. Siz zor bir dönemden geçerken, zorlanırken, duygusal bir acı yaşarken anlatırsınız deneyiminizi. Vah vah ne çektim be Ece der. Tanıdık geliyor değil mi bu söylediklerim? Ne çektim be? Vah vah tüh tühçü örgütü diyorum ben ona. Siz tam da düşünce girdabı içerisinde dönüp dururken bu benim başıma niye geldi, ben bunları hak edecek insan değildim derken gelir ve sizi o girdabın içerisine daha fazla iter. O yüzden duygusal olarak güçlü olabilmek önemlidir. Bazen etrafımızda bize destek olacak, o girdabın içerisinden bizi tutup çıkaracak kimse de olmayabilir. O zaman kendi elimizden tutup kendimizi o girdabın içinden çıkarabilmemiz gerekir. Yani duygusal bir acı varlığında hayatın bütün olumsuzluklarına rağmen, duygularımızı etkileyen olumsuz yaşam olaylarına rağmen hayatta kalabilmek. Bugüne kadar şöyle bir düşünün lütfen, neler yaşadınız? Belki kayıp yaşadınız, ayrılıklar yaşadınız, hastalıklar deneyimlediniz belki. Eğer çalışma hayatındaysanız sistem değişti, bölüm değişti, yönetici değişti belki. İş arkadaşlarıyla sorunlar yaşadınız belki de. İşte bu saydığım bütün olaylar bizlerde ruh kesiği olma, oluşturmaya aday konular.
Biraz önce saydığım her şeyi deneyimlemiş bir insan olarak karşınızdayım. Önemli duygusal olarak dayanıklı olabilmek önemli. Çünkü duygularımızı etkileyen yaşam olaylarımızda beklenmedik bir durum karşısında hayata güçlü adımlarla devam edebilmek önemli. Çünkü hayat devam ediyor. Beklenmedik durumlara rağmen ayakta olabilmek. Dünya Ekonomik Forumu iki bin yirmi üç yılında bir çalışma yayınladı. Her sene yayınlıyorlar bu çalışmayı. iki bin yirmi üç yılında iş dünyasında en çok ihtiyaç duyulacak yetkinlikler listesi. İlk iki maddeye baktığınızda ne görüyoruz? Analitik düşünme ve yaratıcı düşünme. Yani zihinsel faaliyetleri ilgilendiren konular. Üçüncü sırada rezilyans görüyoruz değil mi? Rezilyans. Birazdan konuşacağız rezilyansı ne demek olduğunu ama ilk iki madde önemli. Zihinsel faaliyetleri gerektiriyor. Yalnız duygusal olarak çökmüş birinin zihinsel faaliyetlerinin de gerekli performansta olamayacağını da hesaba katmak gerekiyor. O yüzden rezilyans hayatımızda önemli bir kavram. Ben de bundan sekiz yıl önce bir konferansta duydum rezilyans kelimesini, rezilyansın tanımını merak edip hemen telefonuma sarıldım ve karşıma bir maddenin kırılganlığa karşı direnci ve esneme kabiliyeti çıktı. Hatta bu formül. Ne anladınız bu formülden bilmiyorum ama ben hiçbir şey anlamadım. Bir teknik terim rezilyans. Gerçekten de bir maddenin kırılganlığa karşı direnci ve esneme kabiliyeti. Biraz daha araştırdığımda Stanley Holling tarafından, ekoloji profesörü kendisi, sistemin geçici bir rahatsızlıktan sonra toparlanabilmesi. Biraz daha araştırdığımda karşıma daha farklı şeyler çıktı. Özellikle bir tehlikeli olay sonrasında sağ kalma ve toparlanabilme becerisi. Ve Chicago Üniversitesi'nden Susanna Kobasa psikolojik dayanıklılık ve sağlık ilişkisini paylaşmış yaptığı çalışmalarda. Son olarak da Norman Garmezy tarafından duygusal dayanıklılık, şizofren anne babalarla büyüyen çocukların hayattaki davranışları üzerine yaptığı çalışmada kişisel farklılıklar olduğu ortaya çıkmış. Dolayısıyla duygusal dayanıklılık ya da benim daha çok sevdiğim tanımıyla yılmazlık. Zorlu geçmişe, belirsiz geleceğe rağmen şu anın değerini bilmek, ümidi koruyabilmek ve yarına inanabilmek demek. Zorlu geçmiş, kime göre neye göre ifadesini çok kullanırım. Belki çok zorlu bir geçmişiniz vardı size göre. Belki bana anlatsanız benim için o yaşadığınız deneyimler çok, son derece rahat baş edilebilir, baş, baş edilebilir şeyler. O yüzden zorlu geçmiş sizin için zorlu, hepimiz için zorlu yaşadığımız deneyimler.
Ama belirsiz bir gelecek var. Şu anın değerini bilmek var. Rezilyansın, duygusal dayanıklılığın, yılmazlığın tanımında. Şu anın değerinin ne kadar farkındasınız? Şu anda beni görebiliyorsunuz değil mi? Duyabiliyorsunuz aynı zamanda. İstediğiniz zaman ayağa kalkabilirsiniz. Ne kadar zengin olduğunuzun ne kadar farkındasınız. Yaşam kelimesinin şimdiki zamanı ifade ettiğinin bilincinde miyiz acaba? Duygusal dayanıklılık deyince benim de hayatıma etki etmiş insanlar var. Hatta duygusal dayanıklı tanıdıklarımız da vardır belki. Şimdi bu sunumdan sonra sizden bunu da düşünmenizi rica edeceğim. Bizim dönemimizin, bizim dönemimizin Google'ıydı. Altın Bilgiler Ansiklopedisi. Görenler var mı? Bakayım, yaşlar çıkacak ortaya şimdi. Bu ansiklopediyi görenler var mı? Peki. <laughs> Bizim dönemimizin Google'ıydı ama. E, beş cilt bizim evimizdeki büfede sağ alt rafta dururdu. Benim de en çok sevdiğim bu yeşil kapaklı cildiydi. Kim kimdir? O kadar önemliydi ki benim için farklı insanların hayatlarını okumak. Ve bir oyun oluşturmuştum kendimce. Yazıyı kapatıyordum, oradaki çizime bakıyordum. O çizimden acaba bu kişi ne iş yapar, hangi konuda ünlenmiş, bunu bulmaya çalışıyordum. Karşıma bir çizim çıktı. Bu çizimi hep beraber görelim. Evet. Ön tarafta bir hanımefendi bir şey karıştırıyor kazanda. Arka tarafta bir beyefendi ağır bir şey taşıyor ona. Değil mi? Ben ilk gördüğümde vişne reçeli yapıyorlar diye düşünmüştüm. O, sevgili Orhan Bey'in de <laughs> onu da sevgiyle anıyorum. Pekmez kaynatıyorlar diye düşünmüştüm açıkçası. Yazıyı açtığımda ise büyülendim. Çünkü bir hanımefendi eşiyle birlikte çok büyük bir buluşa imza atmış. Bu buluş tıp tarihini değiştirecek bir buluş. Şu anda görüntüleme sistemleri kullanıyorsak çok şey borçluyuz biz Pierre Curie ve Madame Curie'ye. Güç olandan güç alan insanların ilki benim için çok özel bir isim. Daha beş altı yaşlarındayken tanıştığım Madame Curie. Marie zorlu bir geçmişe sahip. Hayatını okuduğumda şunu fark ettim. Erken yaşta iki tane çok büyük kayıp yaşamış. Annesi ve kardeşini kaybetmiş.
Ardından ablasıyla birlikte geleceklerini tasarlamışlar. Çünkü Marie bilim üretmek, üretmek istiyor. Fizikle ilgileniyor, fizik ve kimya ile ilgileniyor. Ablası Bronya ile birlikte karar veriyorlar. Çalışıp para biriktirecekler ve bulundukları ülke kadınların teknik anlamda eğitim almalarına karşı çıkarken farklı bir ülkeye yerleşecekler. Önce ablası Bronya Fransa'ya gidiyor. Fransa'da tıp eğitimine başlıyor, ardından Marie'yi alıyor yanına. Ve Marie orada Pierre Curie ile karşılaşıyor. Elbette ondan önce bir tavan arasında bilime katkı vermeye başlamış çoktan. Pierre Curie ile evlendikten sonra farklı buluşlara imza atıyorlar. Ve çok özel, tarihteki çok özel isimlerden bir tanesi Madame Curie, güç olandan güç alan bir kadın. Bu dünyada ilk Nobel ödülü almış kadın, iki Nobel'e sahip ilk kişi Madame Curie. Ne yazık ki Pierre Curie ile yaşarlarken gayet de mutlu ve bilim üretmeye devam ederlerken kırk altı yaşında Pierre Curie bir at arabası çarpması sebebiyle hayatını kaybetmiş. Çocuklarıyla birlikte yalnız yaşam mücadelesine devam etmiş Madame Curie ve bilim üretmeye devam etmiş. Şu anda, şu anda bin dokuz yüz yirmi yedi Solvay Konferansı'nın fotoğrafına bakıyorsunuz. Beşinci Solvay Konferansı. Modern kuantum teorisinin tüm dünyaya açıklandığı yirmi birinci, yirminci yüzyılda bilimin gelişmesine katkı verenler. Bu fotoğrafta Albert Einstein, Niels Bohr, Max Planck da var. Önde Madame Curie'yi görüyoruz. Bu fotoğraftaki tek kadın, tek kadın bilim insanı. Güç olandan güç alarak hayatına devam etmiş, hayatımdaki özel insanlardan bir tanesidir. Özellikle Madame Curie'yi saygıyla anıyorum. Ve tabii ki Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Hayatı güçlüklerle dolu. Güç olandan güç alan en özel isimlerden bir tanesi benim için. Askeri ateşi olarak Sofya'ya gönderilmeden önceki on ay boyunca Gelibolu'da kalıyor. on ay karış karış geziyor Gelibolu'yu. Hatta okuduğu İlyada destanında bahsi geçen yerleri o günkü haritalarla karşılaştırıyor. Her bir taşın altını, her ağacı tanıyor o on ay boyunca. Üç yıl sonraysa onu bu bilgiler Anafartalar kahramanı yapıyor. Her karışı bildiği için böylesi büyük bir başarıya rahatlıkla imza atıyor. Rahatlıkla diyorum ama bakmayın rahatlıkla dediğime, bilginin ne kadar güçlü bir şey olduğunu da fark etmeniz için. Bunun dışında Anıtkabir Derneği'nin Atatürk'ün okuduğu kitaplar eserinde üç bin dokuz yüz doksan yedi kitap okuduğu yazıyor.
üç bin dokuz yüz doksan yedi kitap. Hatta cephedeyken Madame Corint'e mektup gönderiyor. Birazcık hayatın güzel yanlarını hat-, hatırlayabilmek için ona romanlar göndermesini istiyor. Güçlüklerle savaşırken daha da güçlenebilmek için. Saygı ve rahmetle anıyorum. Ve benim hayatımda hayatımı değiştiren üçüncü kişi. Benim için çok özel bir insan var ki o da Adanalı İsmail Edip. Adanalı İsmail Edip bin sekiz yüz doksan altı yılında Adana'da dünyaya geliyor. Memur Babanın ikinci evladı olarak ve güçlüklerden güç alarak, zorlu bir geçmiş yaşayarak belirsiz bir geleceğe koşuyor. Adanalı İsmail Edip hayatı boyunca şöyle tanındı. Cesur, mert, birazcık da sinirli. Sıhhiye onbaşı olarak yapıyor askerliğini. Ardından liseyi bitir-, liseyi bitirdikten sonra Sıhhiye onbaşı olarak yapıyor askerliğini ve bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale'ye gidiyor savaşmaya. Orada Sıhhiye bölüğünde don gömlek taşıyorlar. Çünkü üstlerindeki üniforma kandan ve terden ağırlaşmışken. Çok korkuyorlar çünkü komutan geliyor ve diyor ki ne yapıyorsunuz siz, savaş yerinde cephede böyle gezilir mi? Tekrar giyiyorlar üniformalarını ve hayatla, e, ve taşımaya devam ediyorlar yaralıları. Ceza alacaklarını düşünürlerken bir madalyayla ödüllendiriliyorlar. Ne kadar özel değil mi? Adana'ya dönüyor, evleniyor, iki tane çocuğu oluyor. Ne yazık ki talihsiz bir sebeple, bir yanlış ilaç sebebiyle ilk eşini kaybediyor. Kala kalıyor yapayalnız iki tane evladıyla. Sonra Bedriye Hanım'la evleniyor ve Bedriye Hanım'dan da üç tane çocuğu oluyor. Adanalı İsmail Edip'in hikayesini onun son çocuğu olan Hatice Hanım'ın kızından dinlediniz. Gurur duyuyorum kendisiyle. Güçlüklerden güç alan hayatımdaki en özel insanlardan bir tanesidir rahmetli dedem. Peki bu insanlar, sizler gibi benim gibi etten kemikten insanlar, bu insanları güçlü kılan neler var? Birincisi, güçlü bir amaçları var hayatta. Kendilerinden daha büyük bir şeye hizmet eden çok güçlü bir amaç. İkincisi, başlarına gelen olayları kabul ediyorlar, direnmiyorlar. Hatta rezilyansla ilgili Japonların çok güzel bir atasözü var. Esneyen bambu direnen meşeden daha kuvvetlidir der Japonlar. Direnmiyorlar. Hayatın bir parçası olarak görüyorlar değişimi. Ve Sürekli öğreniyorlar. Biraz önce söyledim Atatürk'ün cepheden cepheye koşarken okuduğu kitap sayısını. Madame Curie deseniz yine aynı şekilde. Dolayısıyla bu üç tane özel özellikleri var. Ve son olarak da olumlu bakış açısına sahipler. Olumsuz durumlara rağmen güçlü bir şekilde hayata devam etmelerini sağlayan da zaten bu. Ben size iyimser olun, pozitif bakın, pozitif olsun her şey demeyeceğim. Çünkü iyimserliğin de aşırılaşması gerçekleri görmemizle ilgili gözümüzün önüne bir perde indirir. Shakespeare çok güzel bir söz söylemiş. Diyor ki Shakespeare, iyimser insan yaranın üstündeki kabuğu görür. Kötümser insansa kabuğun altındaki yarayı. Shakespeare'in sözü üstüne söz olmaz ama gerçekçi iyimser insansa evet bir yara olduğunu, aynı zamanda iyileşmekte olduğunun bir göstergesi olarak bir kabuğun oluştuğunu görür. Ama o yaranın nasıl oluştuğunu hatırlar ve hayatına ona göre devam eder, önlem alarak. Güçlüklerden güç alan üç tane örnek paylaştım ve onların güzel özelliklerini paylaştım. Peki siz ne durumdasınız? Lütfen dönün, kendinize bir bakın. Olaylar, durumlar, bulutlar gibi geliyor ve geçiyor. Bazen kara bulutlar kaplıyor gökyüzünü, bazense pamuk şeker gibi bulutlar geziniyor gökyüzünde. Ama gökyüzü baki, gökyüzü sabit. Olaylar, durumlar gelecek ve geçecek. Bizleriz gökyüzü. Gökyüzü sabit. Ve bu duruma rağmen, o kara bulutların toplanmasına rağmen hayata güçlü adımlarla devam edebilmek sizlerin elinde. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.